Ben 15 Temmuz gazisiyim, Ordu Ünyeliyim. Aklımda o geceye rağmen bir seneyi geride bıraktık tabii. Benim bacağımda 9 taşmayla bir tane kurşun var. Allah o geceyi bir daha nasip etmesin. Anneler babalar ağlamasın. Bir daha göstermesin diyorum.
Yani çok güzel bir şey. İnşallah Allahu Teala bunun devamını getirir. Yani bunun devamını bekliyoruz her sene. Her sene olmasını bu şerefsizlerden kurtardığımız için Allah'ımıza binlerce kez şükürler olsun. Yani ne diyeyim, buna başka ne denir ki?
Peki meydandaki bu coşkuyu neye bağlıyorsunuz? Nasıl sizce?
İnsanların vatanını sevmesine, insanların İslamiyet'i sevmesine, insanların şerefsizlerden kurtarmasının şerefine.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun ülkemizi ele geçirmek için yapmış oldukları içimizdeki ihanet şebekelerini kullanarak yaptıkları girişimi kınıyoruz. Ve yeniden özellikle Türk milletinin bu girişime karşı yapmış olduğu birlik ve beraberlik mücadelesi, yeniden bağımsızlık mücadelesini canı gönülden kutluyorum.
Peki burada meydanda olmayı neye bağlıyorsunuz? Şu an binlerce insan var meydanda.
İnsanlar bir şekilde karşı tarafa mesaj verebilmek için her şehrin meydanında toplanıp demokratik tepkisini göstermeli.
Seneyi devriyesini yaşıyoruz o darbe girişiminin.
Allah böyle bir şey bir daha göstermesin milletimize.
Vallahi Allah bir daha yaşatmasın o günleri. Çok korkunçtu. Çok endişelendik. Benim çocuklarım hepsi yani ne bileyim görevdeydi. Yani korkunç bir geceydi. Allah bir daha yaşatmasın.
Peki burada bu meydanda hep birlikte olmak sizin için ne ifade ediyor?
Yani şu anda mutluyuz, Rabbime şükürler olsun. O günler gitsin, bir daha gelmesin. Allah bir daha yaşatmasın. Çok şükür Rabbime.
15 Temmuz hain darbe girişiminin seneyi devriyesinde demokrasi nöbetimizin ikinci akşamında Samsun Cumhuriyet
Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Vatanı var eylesin Rabbim. Allah Türkiye'ye zeval vermesin.
Ya burada meydanda olmak Türk milletinin milli iradesine sahip çıktığımızın bir göstergesi. 15 Temmuz geçen sene bir ihanet projesi Türkiye'de uygulanmaya çalıştı. Millet olarak birlik beraberlik halinde bu ihanet projesine geçit vermedik. Bundan sonra da geçit vermeyeceğimizin bir göstergesi olarak buradayız.
Vallahi çok duygulandık yani gerçekten. Ne bileyim ya, söyleyecek bir laf da yok yani.
Burada bu kadar insanın birlikte olması sizin için ne ifade ediyor?
Ya hep beraber, Türk insanı hep beraber olduğunu söylüyor yani.
Yapılan işin yani millete yakışmayan bir hareket olduğunu, yapanların cezalandırılmasını istiyorum. Diyeceğimiz bu.
Peki meydandaki size göre bu coşku nasıl?
Vallahi dün akşam çok kalabalıktı. Bu akşam da öyle olacağına inanıyorum.
Vallahi iyi olmamızı, millete karşı vatanımızı, milletimizi yani yönlendirmemiz lazım yani. Okullarda mutlaka iyi olur, ortalık düzelir. Allah'ımıza şükürler olsun. Daha çok kuvvetli olmamızı dilerim yani.
Peki bu coşku sizce nasıl, buradaki coşku? Buradaki coşku sizce nasıl?
İyi, çok güzel, çok güzel, hoşumuza gittiği için geldik. Vatanımız, milletimize daha çok kuvvet vermemiz için geldik buraya.
İki gündür burada mısınız?
Ha, 2 gündür buradayım ben.
Peki neler söyleyeceksiniz? Bu seneyi devriyesini yaşıyoruz darbe girişiminin.
Bayrağı darbe girişimini lanetliyoruz. Allah devletimize, bu milletimize güç kuvvet versin.
Bu meydanda olmak sizce ne ifade ediyor?
Bu meydanda olmak Türk milletinin gücünü ifade ediyor. Bak herkes burada, bütün halkımız, milletimiz burada. Güçlü olduğumuzu o hainlere gösteriyoruz. Böyle düşünüyorum ben.